Kullanıcı tarafından girilen bir sayının asal olup olmadığını kontrol eden program. Asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük pozitif tam sayılardır. Döngüyle yapabileceğimiz basit bir örnek. Daha önce de gördüğümüz gibi mod alma işlemini kullanarak bir sayı başka bir sayıya tam bölünüyor mu bölünmüyor mu bu işlemi kontrol edeceğiz. Örneklerle açıklayalım. Kullanıcının asal olarak beş sayısını girdiğini düşünün. Kullanıcı bu değeri girdikten sonra döngümüze başlıyoruz. beş sayısı ilk önce ikiye göre moda alınacak. beş ikiye tam bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Mod alma işlemi yapacağız. Gelen sonuç sıfırdan farklıysa sayacımı bir arttırıyorum. üçe bölüyorum. beşi üçe böldüğümde yine mod alma işleminden sonuç sıfır gelmez. Sayacı arttırıyorum. dört yaptım. Yine sonuç sıfır gelmedi ve son olarak sayaç beş olduğunda beşin beşe göre modundan sonuç sıfır gelir. Bu durumda bir kontrol yapıyoruz. Sayaç sayıya eşit mi? Eşitse bu sayı için asaldır diyeceğiz ama farklı bir örnek verelim. Kullanıcının altı değerini girdiğini düşünün. Yine döngünün içerisinde mod alma işlemine iki ile başlıyorum. altının ikiye göre modunu aldığımda gelen sonuç sıfırdır. Yani altı ikiye tam bölünür. Bu durumda yine kontrolümüz şu. altı ikiye eşit mi? altı ikiye eşit olmadığından buna asal değildir mesajını vereceğiz. Yani bir sayı başka bir sayıya göre mod alma işlemi yapılırken ilk defa gelen sonucun sıfıra eşit olduğu durumda sayı sayaca eşit mi kontrolü yapıyoruz. Eşitse asal sayıdır, değilse asal değildir diyeceğiz. Şimdi programa geldim. Döngü için bir sayaç tanımlıyorum. İsmine sayaç dedim. Başlangıç değeri olarak bir veriyorum. Ve daha sonra in bloğunu alarak kullanıcıdan sayı girişi isteyebiliriz. Bunu sayı isim, isimli değişkene alalım. Kullanıcı sayıyı girdikten sonra hemen bir kontrol yapabilirim. Bu kontrolümüz asal sayıların birden büyük olma durumunu kontrol edecek. Yani eğer kullanıcı ikiden küçük bir değer girdiyse ona bir uyarı mesajı verelim.
Asal sayılar birden büyük pozitif tam sayılardır mesajını verelim. Koşulun evet yolunu buraya bağladım. Bu mesajı verdikten sonra kullanıcıyı yeniden sayı girme adımına göndereceğim. Yani hatalı bir sayı girdi. Doğrusu için yeni bir hak tanıyorum. Ama bu koşuldan hayır değeri dönüyorsa kullanıcı doğru aralıkta bir sayı girmiştir. Bunun için sayacımın değerini bir arttırıyorum. Aritmetik işlemler kısmına geldim. Sayaç artı bir eşittir sayaç diyorum. Sayacın değerini bir arttırdıktan sonra, yani e, burada ilk defa ikiye göre modunu alacak. O yüzden arttırma işlemini mod alma işleminden önce yaptım. Sayacın değerini arttık, arttırdıktan sonra girilen sayıya göre modunu alabilirim. Bunu sonuç isimli bir değişkene alalım. Ve şimdi gelen sonucu kontrol edeceğiz. Sıfırdan farklı mı değil mi? Sonuç eşit değil mi sıfıra diyorum. Yani sıfırdan farklı bir değer geldiyse bu sayı sayaca tam bölünmüyordur. Bu durumda hiçbir işlem yaptırmadan yeniden sayacı arttırma adımına bağlıyorum. Sayacı burada arttırdıktan sonra ilk defa tam bölünme durumuna, kalansız bölünme durumuna gelene kadar bu işlem bu şekilde devam eder. Ama gelen sonuç sıfıra eşitse, yani bu koşuldan hayır değeri dönüyorsa yine bir kontrol yapacağız. Sayı acaba kendisine mi tam bölündü yoksa başka bir sayıya mı tam bölündü? Bunu kontrol edeceğim. Eğer sayı kendisine tam bölündüyse, yani sayı sayaca eşitse ekrana mesaj olarak asal sayıdır diyebilirim. Koşulun evet yolunu buna bağladım. Ama bu koşuldan hayır değeri dönüyorsa altının ikiye bölünme durumu gibi sayı sayaca eşit değildir. Bu durumda da asal değildir mesajı yazdıralım. Hayır yolunu bu mesaja bağladım ve her iki mesajı verdikten sonra da dur adımına bağlanacak. İki işlemi de bu adıma bağlıyorum ve aradaki diğer işlemleri de bağlıyorum.
Değişkenler tablosunu açalım ve programı biraz yavaşlatarak çalıştıralım. Değerleri takip edelim. Sayacın değeri bir. Şimdi asal olan bir sayı gireceğim. yedi değerini giriyorum. Sayacın değeri ilk defa ikideyken mod alma işlemi geldi ve gelen sonuç sıfırdan farklı olduğu için sayacı arttırarak mod alma işlemine devam ediyor. Şimdi sayaç yediye eşit olduğunda gelen sonuç sıfır olduğu için asal sayıdır mesajını verdi. Yani ilk defa bir sayıya kalansız bölündüğünde o sayı kendisine eşitmiş, asal sayıdır dedi ve sonlandırdı. Yeniden çalıştırıyorum. Bu sefer asal olmayan bir sayı gireceğim. dokuz değerini giriyorum. ikiye göre modunu aldı. Gelen sonuç sıfırdan farklı. üçe göre modunu aldı. Gelen sonuç sıfır ve ilk defa sonucun sıfır geldiği yerde kontrol etti. Sayı sayaca eşit mi? Hayır, eşit değil. dokuz kendisinden farklı bir sayıya bölünmüş. Hayır yolundan gelip asal değildir mesajını verdi ve uygulamayı sonlandırdı.